Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Supraland serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Ee, bu bölüm sıradan bir bölüm olacak, diğerleri gibi. Çok şaşırtıcı bir bilgi değil mi bu da? O chest'i aldı. Ee, evet işte öyle devam ediyoruz şu an. Arkamdan beni kovalamanız hiç umurumda değil. Hoş bir şey de değil aynı zamanda. Ee, şunu şuraya yerleştirdim. Son iki tane kalmış. İyi, güzel. Oh, tamam. Şimdi buraya geldik. Selam. Tüm McGuffin'leri almışsın. Hadi oraya girelim. Şu şekilde girişimizi yapıyoruz. Aha, yeşil bir top. Niye yanına gitmeyeyim ki? Gelme. Gelme. Çaldı ya. Eşyalarımı çaldı. Ya hayır, eşyalarımı çaldı da. Zıplamalarımı nasıl çaldı? Hayır, üçlü zıplamamı nasıl çaldı? Ben onu sorguluyorum şu an. Şurayı da hemen şu şekilde hallediyoruz. Bu işe yaradı. Hadi girelim oraya. Zort. Fiyatlar neden benim için iki katı fiyatına? Ayrıca bunlar neden yarı fiyatına? Sadece bunu öğrenmek istiyorum. İyi bari mor silahı almadım. Şu şekilde çıktık. Güç ışını altın modülü. Ee, altınlara bağlayabiliyoruz artık. Zaten altta yazıyor ne işe yaradığı. Detaylı isteyen okusun. Okuma yazmanız vardır herhalde yani.
Tekrar tekrar zıplayamamak cidden sinir bozucu. Şunu şuraya yerleştirip şuradaki dayıya bir bakacağım. Bana kralın bu kapıyı nasıl kilitlediğini söyler misin? Benim görüşüm iyi değil. Benim de iyi değil. Ama sanırım şu üstteki şeyi yapıp kilitliyor. Hey, arada şey giriyor. Buradan yaptığımda girmemesi lazım. Aynen. Pili fırlattığımda güzel. Metal top. Şuradaki yerden gelir herhalde. Şuradan erişebiliyor muyum? Hayır. Neyse. Düzgün yolundan yapacağız o halde mecburen. Anlıyorum. Ee, şu şekilde. Tamam, şu şekil tutturduk ışını. Şuradan geldik. Topu aldık. Gittik. Fırlattık. Tuttuk. Bu kadar da detaya girme be. Şuradan seni bırak. Yok, buradan değil. Buradan bırak. Bak düz gideceksin, tamam mı? Dümdüz. Aynen. Aynen oradan gidince ulaşıyorsun. Ee, şimdi karşı tarafa daha kolay geçme yolu göstereceğim. Aynen bu şekilde. Kolay değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm. Ee, otuz coin'le ne alabiliyorum? Zıplamalar. Oh. Zıplayabilmeyi özlemişim be. Seni açtık. Burada onluk para.
Ee, şuraya çıkmam gerek öncelikle. Çünkü neden olmasın? Para. Şuradan gidince ne oluyor acaba? Bir merak yani bu. Sonuçta yüzde yüzlerine kadar devam dedik. Biz sözünde duran insanlarız. Oyunun yüzde kaçı tamamlanmış göstereyim. Yüzde elli üçü. Yani bilmiyorum, bir beş altı bölüm, belki yedi. O kadar sonra bu seriye veda edebiliriz. O da kesin değil ha. Hani daha uzun veya daha kısa olma ihtimali var. Peki niye bunu dile getiriyorum? Çünkü yani ben şu ana kadar bu seride çok eğlendim. Yaparken, kendi videolarımı izlerken falan. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur içeriklerimi izlerken. Güzel içerik yapıyorsam like falan atın, abone olun. Çünkü siz mantıken abone olmazsanız, like atmazsanız ben içeriklerin güzel olup olmadığını bilemem. Bilmem için güzel bulduğunuz içeriklere like atın. Hani öyle rastgele like atın dediğimizde atanlar neden atıyor onu bence diyenler de bilmiyor ama yani videolarımdan daha erken haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor bu arada. Uzun süre nefes almadan durmadan konuşunca oy, bir nefes almak gerekiyor. <laughs> Konuyla alakasız oldu biliyorum ama. Senden yapıştırdık, seni aldık. İlerlemeye başladık mı? Başladık galiba. Geçemiyoruz oradan. Bakın işte eğimim çok güzel demiştim bazen. Gerçi bunu daha serinin başlarında söylemiştim ama neyse.
Buraya şey getireceğiz. Mor sinek. Sebebini sizle beraber göreceğiz demek isterdim ama siz de gördünüz, ben de gördüm. Havuç yiyor biliyorsunuz, biliyorsunuz ki. Yani çok detayına girmeye gerek yok. Zaten önceki bölümleri izleyenler biliyordur. Ee, aldık. Mor kristalimiz elimizde. Şimdi sinek bulmamız lazım. Şu suda en son sinekler vardı aynen. Su yokmuş. İşte. Ha. Şunu şöyle bir fırlatsam tutuyor mu? İşte bu. Ee, şimdi bir adet metal bir şey. Top. Şuradaki metal top. Bir de pil götürmem lazım oraya. Havucun olduğu yerde pil girişi var. Pil girişiyle şey açılıyor. Orada bir yerde bir şey açılıyor işte. Ne denir? Elektrik kablosu gibi bir şey işte. İşte ondan işte. Şunu şuraya şimdilik bıraktık. Şuradan şunu şuraya bağladık. Ee, şimdi pil bulmaya gidiyorum. Neden pil bulmaya gidiyorum? Elektrik gelsin diye. Bu arada bazen kendimi hatırlatmak için de söylüyorum. Daha demin mesela <laughs> unutmuştum baya baya. Baya ne yapacağımı unutmuştum. Ama güzel hatırlatıyor gene. Güzel hatırlanıyor. Yani kesinlikle bu taktiği öneririm. Hacı sen şuradasın. Ee, biz arkadaşları biraz daha aşağı orta civarı bir yerden bağlamak lazım. Şuraya bir küp yerleştirdim. Şuraya seni koyduk. Ee, koş, zıpla. Küpü şuraya koy. Koşmaya devam et.
Gir. altmış para. Silahı alacağız. Alacağız, alacağız. Camavinga. Sonucuna alaka bilmiyorum. O değil de neredeyse bir bölümde hallettim tamamını Mavi Köy'ün. Hayır, gelmek için sekiz bölüm oynuyorsunuz. Geldiğinizde bir bölüm sürüyor. Düşünsenize. Arkamızdaki yer kapandı. Geri açacağız demek ki. Evet, o kırmızı çocuğun paralarını buraya koyduk. Onu açmak için mor mermi ateşleyen bir silah olmayacak. Sen öyle san. Aman tanrım. Aman tanrım. Yok. Oy. Para bol. Oh yeah. Oh. Ya bunu daha önce de söyledim biliyorum ama bu oyunda gökyüzüne bakmak cidden insana huzur veriyor ya. Cidden. Şu gökyüzüne bir baksanıza. Güneşli hava bildiğiniz. Normal dünyaya niye böyle şeyler gelmiyor? Yani niye böyle şeyler normal dünyada yok? Yani gökyüzüne baktığımızda neden sadece bulut görüyoruz? Ya tabii güneş görüyoruz ama o güneş de çok sıcak oluyor yani. Küresel ısınmaya bir dur dememiz lazım. Ee, küresel ısınma göndermesi de yaptığımıza göre devam edebiliriz. Şimdi klasik YouTuber göndermesi yaptık. Küresel ısınma göndermesi yaptık. Evet. Küresel ısınma göndermesi falan filan. Gönderme yaptık. Devam edelim. Mükemmel. Neredeyse oradayız. Ben hiç beklemeden şu ikisini birbirine bağlayacağım. Şuradan gireceğim. Kaç, koş. Konuşmaları kendiniz okursunuz. Ben şurada duruyorum.
Bakışımı değiştirebilirim. Yok, değişmiyormuş. Şöyle biraz ee, şu şekilde biraz. Kralının önünde diz çök. Kardeşim, sen niye dışarıdan izliyorsun? Gel içeri ya. Gel. Gel içeri. Camın dışındaki çocuğa bir baksanıza yani. İzliyor bildiğin. Gel içeri sen. Ben nerede olursam orayı mı işaret ediyordum? Hmm. Hmm. Şu an hala zıplayamıyoruz. Tamam, artık zıplayabiliyoruz. Güzel. Ee, evet arkadaşlar, bu bölüm Mavi Köy'deki neredeyse tüm her şeyi çözdük. Ee, durum gördüğünüz gibi zaten. İşte sonraki bölüm muhtemelen volkanlara falan gideriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımdaki içerikleri beğeniyorsanız abone olup bildirimleri açarak kanalımdaki içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum, fikir, cart curt zaten her video söylüyorum. Biliyorsunuzdur. O zaman sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bay bay.